Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Galatasaray'ın iki transferi, Carlos Cuesta ve Mario Lemina hakkında konuşacağız. Galatasaray, devre arası transfer dönemindeki dördüncü takviyesini Kolombiyalı stoper Carlos Cuesta ile gerçekleştirdi. İstanbul'a gelen genç savunmacı, Galatasaray ile üç buçuk yıllık sözleşmeye imza attı. Carlos Cuesta kimdir? Carlos Cuesta, dokuz Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda Kolombiya'nın Quito şehrinde doğmuş profesyonel bir futbolcudur. Stoper mevkiinde oynayan Cuesta, kariyerine Atletico Nacional takımının altyapısında başladı ve iki bin on altı iki bin on dokuz yılları arasında bu kulüpte forma giydi. iki bin on dokuz yılında üç milyon sekiz yüz bin avro karşılığında Belçika'nın Genk kulübüne transfer olan Carlos Cuesta, altı sezondur Genk forması giymektedir. Genk formasıyla yüz seksen iki maça çıkan Cuesta'nın dört golü bulunuyor. iki bin yirmi bir yılından bu yana Kolombiya milli takımında Davinson Sanchez'in partneri olan Carlos Cuesta milli takım formasıyla ise yirmi bir maça çıkmıştır. Bireysel olarak Cuesta, ikili mücadelelerde güçlü ve son kırmızı kartını dört yıl önce gördü, sakin kalan ve pozisyon bilgisiyle birçok hatayı telafi edebilen bir oyuncu. Ancak bir stoper için oldukça kısa olduğu için hava toplarında zaman zaman yetersiz kalabiliyor. Hızlı ve agresif oyun tarzıyla tanınıyor. Son yıllarda kendisiyle özellikle Serie A ekipleri ilgilendi. Teknik direktör Okan Buruk'un defans hattında rekabeti artırmak ve derinliği güçlendirmek adına Cuesta transferine onay verdiği belirtiliyor. Kolombiyalı oyuncunun, Abdülkerim Bardakçı ile savunmada forma savaşı vereceği tahmin ediliyor. Carlos Cuesta'nın Galatasaray'a katılmasıyla takımın savunma hattı daha da güçlenirken, UEFA Avrupa Ligi ve Süper Lig'de nasıl bir performans sergileyeceği büyük merak konusu oldu. Güncel piyasa değeri dokuz milyon euro olan Mario Lemina, profesyonellik futbol kariyerine on beş yaşında Lorient altyapısıyla başladı. Daha sonra kulüpte geçirdiği tek sezon olan iki bin on iki iki bin on üç sezonunda A takıma yükseldi. Ertesi sezon Marsilya, Lemina'yı dört milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda sadece sekiz lig maçına çıkan Lemina, kulüpteki ilk yılında forma şansı bulmakta zorlandı. Teknik direktör Marcelo Bielsa tarafından iki bin on dört ila on beş sezonunda daha sık kullanılmaya başlandı. Lemina Marsilya formasıyla elli maça çıkıp ikide gol atmıştır. Lemina, iki bin on beş yazında aralarında Premier Lig kulüpleri Liverpool, Southampton ve West Ham United'ın da bulunduğu birçok kulübün dikkatini çekmeye başladı. Ancak transfer döneminin son günü olan otuz bir Ağustos'ta Juventus, Lemina'yı beş yüz bin avro karşılığında sezonluk kiralık olarak kadrosuna kattığını ve iki bin on beş iki bin on altı sezonunun sonunda dokuz buçuk milyon avro karşılığında satın alma opsiyonu olduğunu duyurdu.
Lemina Juventus ile geçirdiği başarılı sezonlarda iki İtalya Serie A ve iki İtalya Kupası'nı kazanmıştır. Lemina Juventus formasıyla çıktığı kırk iki maçta üç gol atıp bir asist yapmıştır. sekiz Ağustos iki bin on yedide Lemina, kulüp rekoru olan on beş nokta dört milyon sterlin karşılığında beş yıllık bir anlaşma ile Southampton'a katıldı. Lemina Southampton formasıyla çıktığı elli iki maçta iki gol atıp iki asist yapmıştır. Lemina, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda kiralık olarak Galatasaray'a katıldı. Galatasaray sezon sonuna kadar on altı milyon euro satın alma opsiyonuna sahipti. Sezon boyunca sergilediği performansla taraftarın beğenisini kazanan Lemina, sık sık yaşadığı sakatlıklar nedeniyle eleştirildi. Galatasaray, sezon sonunda satın alma opsiyonunu kullanmadı. Lemina Galatasaray formasıyla çıktığı yirmi sekiz maçta bir gol atmıştır. Lemina, otuz Ağustos iki bin yirmi tarihinde satın alma opsiyonuyla Fulham'a kiralandı ve burada otuz maça çıktı, bir de gol atmıştır. Lemina, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde beş buçuk milyon euro karşılığında Nice'e katıldı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Lens ve Marsilya'ya karşı iki gol atarak iyi bir sezon geçirdi. on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihinde Lemina, on bir milyon euro karşılığında Wolverhampton Wanderers'a iki buçuk yıllık bir anlaşma ile katıldı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu öncesinde Lemina kulüp kaptanı olarak seçildi. Ancak Lemina, West Ham United'a karşı oynanan bir önceki maçta yaşanan bir olayın ardından on üç Aralık iki bin yirmi dört tarihinde kaptanlıktan alındı. on beş Ocak iki bin yirmi beş tarihinde, teknik direktör Vitor Pereira tarafından düzenlenen basın toplantısında Lemina'nın kulüpten ayrılmak istediği açıklandı. beş Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Süper Lig takımı Galatasaray, Lemina'nın transferi için görüşmelere başlandığını duyurdu. Bir gün sonra kulüp, Lemina ve kulübü Wolves ile oyuncunun transferi konusunda iki buçuk milyon euro karşılığında anlaşmaya varıldığını duyurdu. Lemina ile bir buçuk artı bir yıllık sözleşme imzalandı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olup videolarımızı izleyebilirsiniz.